Etki ediyor. Hem sportif faaliyetlere hem camiamızın içindeki yapılacak yatırımlara, her şeye pozitif etki yapıyor. Dolayısıyla bu iklime katkı veren herkese de teşekkür ediyorum. Artık bundan sonra daha çok bunun üzerinde durmamız lazım. Daha çok barışık, kenetlenmiş bir Galatasaray yaratmamız lazım.
Teşekkür ediyorum başkanım. Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, başkanımız görüşleri bu şekildeydi. Tabii yöneticilerimiz de burada. Hemen onlara da mikrofon uzatalım. Canlı yayındayız efendim. Evet sevgili izleyenler, yönetimimizin evet canlı yayında bu anlarda ekranlarınıza geliyor. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi başkanımız Sayın Dursun Aydın Özbek'in görüşlerini sizlerle paylaştık. Yönetim kurulumuzun keyfi yerinde, evimize döndük. 3 puanla lider olarak geri döndük. Bu keyifli anları da canlı olarak
Her zaman, her yerde en büyük Cimbom. Her zaman, her yerde en büyük Cimbom. Her zaman, her yerde en büyük Cimbom.
Evet sevgili izleyenler, canlı yayındayız. Bu anları ekranlarınıza getirdik. Efendim canlı yayındayız. Alabilir miyiz tekrardan görüşlerinizi? Güzel bir galibiyetle evimize geldik. Neler söylersiniz?
Çok mutluyuz. Demin otobüste de söyledim. Benim yönetici olarak ilk maçımdı Fenerbahçe stadında. Çok mutluyum. Ayağımız inşallah uğurlu gelmiştir diğer arkadaşlarla birlikte. Fenerbahçeli yöneticilere de teşekkür etmek isterim bu arada. Hakikaten bizi güzel karşıladılar. Böyle bir dostluk içinde geçti, seyrettiğimiz bir maç oldu. Tahmin ettiğimiz ya da herkesin beklediği böyle olaylı bir maç da olmadı. Gayet temiz bir maç oldu. Onlara geçmiş olsun diyorum ama hak eden kazandı. Biz çok iyi oynadık. Okan Hoca'ya ve futbolculara çok teşekkür ediyorum. Bütün idarecilere, herkese çok iyi oynadık, kazandık. İnşallah sonu gelecek.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, canlı yayında görüşleri sizlerle paylaştık. Şimdilik sözü stüdyoya bırakalım.